Kahvem bir gelmedi herim, bir rahat rahat içsem yok adam.
Ağız tadına içeyim de.
Lan ne yapsam yaranamıyorum.
Ağız tadına içeyim de.
Ha, ne söyleyeceğim?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kızacak.
Ha, işte onu söylemesen
Ama söylemeyeyim.
Kızmıyor, o hiç kızmıyor.
Onun ağzındadır o.
Tamam, ona tekken söyleyeyim, boş ver.
Öyle yap.
yanlış mı olmuş ilaçlar gene?
Hayır.
Ha, yani, iyi, tamam.
Afiyet olsun anneciğim.
<laughs> Yavrum.
Canım.
Şey, istiyor musun sen kahve yapalım?
İstemem.
Ben yapıyorum hemen.
Güzel içmedi.
Hayır, vallahi istemem. Hayır.
Güzel içmedi.
İçtin mi sabah?
Ben, hayır, söylemesi ayıp.
Hı.
Ee, sigara böreklerim şahane, eline sağlık sarmışsın.
Ayıp değil.
Bayıldım, o kadar güzel oluyor.
Aa canım benim, her zaman yaparım.
Ama yanına küçük bir böyle tatlılık istedim. Şey, sigara böreğin yanına senden bir damla reçel alacağım.
Aa, bir damla. Al ne kadar buzdolabında
Ha, yani ben kahvaltı etmeden geldim.
Aa, böyle işte.
Aydın şey şekeri sever misin? Ee,
Düşün.
Aküde.
Bu oğlun nasıl çalışıyor ve aç bir ilaç.
Ye.
ama isteyerek oluyor bu açlık.
Hmm.
Aç bir ilaç.
Ay çok da zayıfladın. Yazık yani. Eriyorsun.
Ama hakikaten,
Zayıflamadın mı?
Zayıfladın da
hakikaten zayıfladım.
Sayfa
Hayır.
hepten eriyorsun.
karnı, karnı falan kalmamış. Evet.
Ha, evet, zayıfladım.
Bayağı zayıf. Ama bir şey diyeceğim, çok da zayıflama. Bayağı verdin yani. O da iyi değil fazlası.
Evet.
Erime öyle günah.
Ama onun derdi o değil. O, bu tişörtle niye geldim derdinde, değil mi?
Aa yok, tişörtü güzel.
Aa.
Öyle bir şey. Yok. Ama
Ben size elli tane tişörtü var. En eskisini giyiyorum.
o ya o da.